Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Epey zamandır video atmıyorum. Kusuruma bakmayın. Bugün bu dönemde eminim herkesin canı sıkılıyordur neredeyse. Netflix'te nasıl arkadaşlarınızla film izleyebileceğinizi, sonra mesela ne filmi seçeceğinizi bilmiyorsanız nasıl bir tane döndürücü bir şey var, onu nasıl yapacağınızı anlatacağım. Ve sonra da mesela İngilizce öğrenmek istiyorsunuz Netflix'ten hem de. Bunu da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları yaptıracağım size. Bu videoyu dikkatlice baştan sona izleyin. Evet arkadaşlar, ilk önce buraya mesela arkadaşlarınızla izlemek istiyorsunuz. Buraya Netflix Party. Netflix Party bende çıkıyor. Siz şöyle Netflix Party yazıyorsunuz. Normal party. Yazdığınız an ilk çıkan Netflix Party'ye basıyorsunuz. Şurada install diyor. Buna tıklıyorsunuz. Bende çoktan var. O yüzden şuradan remove from Chrome yazıyor bende. Ama sizde add to Chrome yazacak eğer şeyiniz İngilizce ise. Ama zaten orada mavi şeye tıklayın. Türkçe ise Türkçesini bilmiyorum çünkü benim bilgisayarım İngilizce. Bunu açtıktan sonra Netflix'e geliyorsunuz. Netflix'e geldiniz. Değil mi arkadaşlar? Sonra mesela bunu izleyeceksiniz. Arkadaşlarınızla ama. Çok sıkıldınız. Çok sıkıldınız mesela Netflix Party dediniz. Start the party dediniz. Sonra bu linki şey yaptığınız arkadaşınıza paylaştığınız an şuradan alttan konuşabileceksiniz. Evet. Şimdi language learning, yani nasıl Netflix'ten İngilizce öğrenebilirsiniz? Bunu anlatacağım. Language Learning with Netflix. Ben de çıkıyor. Şurada böyle yazıyorsunuz. Görüyorsunuz. Bir dakika, bir saniye duracağım. Tamam, evet. Yanlışa tıkladım ama bir şey olmaz. Burada Google Chrome yazan tıklayacaksınız. Sizde belki 3. sırada falan olabilir. Sonra burada ne oluyor? Tam neden? Yine Add to Chrome diyeceksiniz. Oluyor. Ve sonra geri Netflix'e gelip şuradan bu çıkmış olmalı. Turn off and on. Mesela şey yapacaksınız. Şuradan ayarlardan bekleyin. Ayarlar. Bekleyin arkadaşlar, hemen ayarları size söyleyeyim. Arkadaşlar şu an benim bilgisayarımda bir ses sıkıntısı oldu. O yüzden normalde konuştuğumda altta altyazı çıkacak. The first subtitle has not started yet diyor. Yani benim seste bir sıkıntı var. Ama sizde eğer sesinizde bir sıkıntı yoksa bu olacak. Evet. Şimdi sonuncusuna geliyorum. Sonuncusu ise Mesela nasıl bir şey istiyorsunuz bilmiyorsunuz. Netflix Roulette yazıyorsunuz. Şurada çıktı. Bakın görüyorsunuz. Netflix Roulette'e tıkladım. Netflix Roulette'de What should I watch? Bilmiyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan mesela ne şey olsun? Animation'ı. İşte nasıl bir tür. Mesela ben ne isteyeyim? Ben animation istiyorum. Type movies, TV shows. Ben movies istiyorum mesela. Bunu istemiyorum. Bunu istiyorum. IMDb'de hani skor veriyorlar ya, ondan da şey yapabiliyorsunuz. Sonra buradan da mesela skorlarına bakıyorsunuz. Ve sonra çeviriyorsunuz. Bakalım hangi şey bize öneriyor film. What's New? Scooby-Doo. Scooby-Doo'yu önerdi bize. Scooby-Doo'yu isterseniz izleyin. Ya da diyorsunuz ki See all. Bekleyin, yanlış dedim. Bekleyin arkadaşlar. Pardon, yanlış yaptım. Spin diyorsunuz mesela. Sonra ama bunu izlediniz. Ne yapacağız? Spin again. Başka bir şey çıktı. Bunu da izledim. Yine değiştirdim. Evet, böyle olacak. Eğer böyle reklamlar çıkmasını istemiyorsanız yukarıdan bir yerden şu see all dediğiniz zaman ya da sign up dediğiniz zaman direkt şey yapıyor ve reklam çıkmıyor. Bu arada parasız sanırım. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Yani inşallah beğenmişsinizdir. Ben de epey zamandan sonra size video çekiyorum. Ya başka böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atın ve yorum atın. Yani yorumdan nasıl video istediğinizi de anlatabilirsiniz. Evet. Bu arada benim arkadaşım Ahmet Nece'ye de matematik videolarında başarılar diliyorum. Ona da abone olmayı unutmayın. Şimdiden onu da şey yapıyorum yani. Ben de abone olmayı unutmayın. Neyse, görüşürüz. Sağlıklı günler.